Merhaba arkadaşlar, ben Emin Dorukhan.
Benim yer Amerikası.
Bugün Vamos'a geldik. Verme idman yapacağız. İstekçi de buradayız bugün. Kardeşim de burada, kameraman. O da bizimle beraber çok güzel bir itiş idmanı çıkartacak. İtişli çekişli bir idman olacak. İçeride görüşürüz.
Evet, sikleti için e, tartıya çıktı.
seksen iki falan, seksen bir, seksen iki.
U F C dövüşçümüz Engin.
seksen kilosu ölümüne dövüşecek.
Evet. Benim de, benim de bir U F C alalım hemen.
Can için. Alalım hemen.
U F C için arkadaşlar tartıya çıkıyorum.
N B A markası. Ölümüne pitte dövüşüyor. Kaç?
yetmiş beş kilo.
yetmiş beş.
Emin'in zorlandığı kilolar.
altmış. Artık e, P R dümenden de bıraktık. Gerçek bir e,
Bir tık yamulttuk sanki. Evet arkadaşlar, bugün süremiz kısıtlı. Yapabileceklerimiz de kısıtlı.
şey speedrun idmanı.
Aynen. Sprinter antrenmanı yapacağız. Hızlı olacak, hızlı bitecek. Bakalım neler olacak. Göreceğiz. Hep, hep. Kanka zor mu?
<laughs> Nazar değiyordu.
<laughs> Nazar mı değdi yoksa öyle bir şarkı vardı lan. Hadi.
Rahatsın. üç üç yeter. üç aylık sporcu kardeşim. Makine gibi.
Sap, beş, altı. İttir, ittir, ittir. Oğlum çok rahat ya. Çok rahat abi. Gayet kolay.
Coca-Cola sponsorluğundan bu e, idman kardeşim. Ne ara yaptın belli olmadı.
Gayet easy'di.
Dümenden idman yapıyorsun işte sen de. Dümencisin oğlum.
Dümenden kanka ya, biz yedirme medirme yok bizde. Biz alıp A noktasından B noktasına çıkartıyoruz abi.
Yedirme mi?
Güzel. Hadi beş tane. İki, çok güzel. Üç. Harika. Patlat dört.
Çok yamuluyor ya. Bu ne amına koyayım?
Hadi.
üç aylık sporcu. Benim kardeşim. elli kilo incline bench press'te. Resmen seksek oynuyor.
iki üç ayda ben böyle bir gelişim daha görmedim. Kuvvet açısından.
Res, resmen seksek oynuyor elli kiloyla.
Devam, devam, devam.
Nefes ver, nefes ver.
Çok güzel.
Tamam yeter yeter. Resmen elli kiloyla oynadı.
Bu adamın kuvvet, kuvvet gelişimi gerçekten bir farklı ya. Bakın arkadaşlar iki üç aydır spora gidiyor bu adam, tamam mı?
İnanılmaz.
Yani iki üç ayda insanlar daha yeni barı tutmayı falan filan, boş barla çalışmaya başlıyorlar. Yani Engin incline'da altmış kilo giriyor. elli beş altmış kilo civarlarında giriyor. Yani kötü bir şey değil. Bench press'inde kaçtı? yetmiş beş miydi?
Aynen P R.
Aynen. Maksimalde yetmiş beş. iki üç ayda bence çok iyi bir kuvvet gelişimi.
Ama şu anda incline'da yaptığı bu elli yani bildiğin oynadı yani. Oyuncak gibi oynadı.
Patlat. Oğlum işte bu ya. İşte bu.
Hadi be of.
Bir tane daha abi.
Oğlum ne bu?
Bu bu bu. Vur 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 vur.
Biraz yardım, biraz yardım, biraz yardım.
İt. İt şunu it.
altmış kilo incline. P R.
Ya evet.
Mehmet Engin. Evet. N B A Amerikalısı on beş on beş yana açıyor arkadaşlar. on beş on beş. Şu omuzlara bir bakın lütfen. Bu nedir? Bir omuz pozu hocam, omuz pozu. Bu nedir? Bu nedir? Ramos'taki idmanımız devam ediyor.
Daha hafif kiloyla bile süper set atmamız lazım da bunun üstüne. Süper set miydi, dev set miydi?
Evet. Dev.
Peki ey mi yaman, can mı yaman, ey mi yaman kardeşim?
Can Yaman mı Yaman?
Can yaman. Debriyaja yavaşça basarken şeyi de neyi değiştiriyorduk kanka? Nasıl sürüyorduk lan?
Vitesi.
Ha?
O vitesi kardeş.
<clears throat> Doğru yaptım değil mi?
Ehli. Doğru doğru bas. Bitince de bir daha debriyaja bas. Aynen. Çok iyi. Bir. Sal kanka.
Bas! Bas kalk. Bas. Aynen. Çok güzel. Arkadaşlar sıfır yardım. Sıfır yardım, adam otuz basıyor. Ne diyorsun be? Bu güç ne oğlum? Bu güç ne?
What is friend? Is someone that you do anything for.
Evet arkadaşlar, Ramos'ta idmanı bitirdik.
Evet.
Yemek yemeye gidiyoruz. Efsane videolar geliyor. Takipte kalın.